Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda blockchain ağlarında kullanabileceğimiz name servislerden bahsetmek istiyorum. Önceki videolarda kısa kısa değinmiştim. Bu videoda sadece name servisler üzerine bir video olacak. Burada name servisler, örneğin Ethereum cüzdanınızı kullanıyorsunuz. sıfır x ile başlayan bir adresiniz var. Örneğin burada nafi nokta E T H'yi ben aldığımda bir arkadaşım bana token göndereceğinde o sıfır x ile başlayan cüzdan adresini yazmadan nafi nokta E T H yazıp adres yerine gönderim yapabiliyor. Burada Ethereum Name Service popüler hizmetlerden birisi. Burada desteklediği cüzdanlar Coinbase, Trust Wallet, Rainbow gibi. Burada Uniswap, Etherscan, OpenSea gibi platformlar destekliyor. MetaMask, Brave gibi browserlarda, eklentilerde destekliyor bu Ethereum Name Service'i. Ve bunlar Ethereum Name Service ve Terra Name Service kullanıcılarına, bu alan adları sahiplerine airdrop yaptı. Ve diğer blok zincir ağlarında bulunan name servislerde airdrop yapabilir ve kullanışlı. Yani burada sıfır x ile başlayan bir e, cüzdan yerine bu e, name servisi kullanarak daha pratik şekilde gönderim, alım yapılabilir. Bu Ethereum Name Service'i bu E N S nokta domains'ten. Burada Terra Name Service var. Bu Ethereum Name Service ve Terra Name Service, bunları yenilemeniz gerekiyor ya da on yıllık, yirmi yıllık e, alım yapmanız gerekiyor. Yenilemezseniz hakkı doluyor. Şimdi bu iki name service'in e, tokenları çıktı. Ben de e, farklı ağlarda bulunan kendimin kullandığı name servisleri örnek name servislerden bahsedeceğim ve iki tane çıkmasını bekleyip beklediğim name service'ten bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi Solana Name Service. Bu Solana Name Service ile alakalı sadece bir video hazırladım. O videoyu açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan göz atabilirsiniz. E, Solana cüzdanı burada Phantom olarak adlandırılan cüzdan kullanılarak alınabiliyor. Burada açıklama kısmına bıraktığım videoda tüm aşamaları tek tek inceleyebilirsiniz. Burada ek olarak burada gördüğünüz gibi Bonfida Coin doksan sekiz cüzdanıyla destekledi. Yani burada şuraya geldiğimizde adres alanına bonfida nokta sol ya da nafi nokta sol, e, neyse sizin aldığınız Solana Name Service'i adresini yazarak gönderim yapabilirsiniz. Diğer bir domain servisi Unstoppable Domains. Burada da birçok domain olduğunu görüyoruz. Burada X, Crypto, Coin, Wallet, Bitcoin, sekiz yüz seksen sekiz, N F T, D A O, Zil, Blockchain gibi alan adlarının, name servislerinin olduğunu görüyoruz. Bu Solana Name Service'te de herhangi bir yenileme ücreti yok. Bu Unstoppable Domains'te de herhangi bir yenileme ücreti yok. Bu Unstoppable, Unstoppable Name Service'ten alım yapmak istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım linkle kayıt olarak indirim sağlayarak bu name servislerden yararlanabilirsiniz. Bu name servisler alan adının uzunluğuna göre Örneğin şöyle yaptığımda daha ucuzla, ucuz da oluyor. Burada muhtemelen sekiz harften sonrası yirmi dolar oluyor en düşük. Burada kısa alan adları, örneğin buraya Türkiye dediğimde bazıları e, korunaklı oluyor. Bakın bunlar alınamıyor. Bunu aldıktan sonra Matic cüzdanınıza ücretsiz bir şekilde çekerek dilerseniz OpenSea üzerinden de satımını yapabilirsiniz. Diğer bahsetmek istediğim name service Tezos. Tezos name service'i kullanmak için KuCoin cüzdanını oluşturmanız gerekiyor. Bu KuCoin cüzdanı oluşturduktan sonra KuCoin cüzdanınıza Tezos göndermeniz gerekiyor. Burada yine bu Tezos Name Service'te de süre bulunuyor. Yıllık olarak yenilemeniz gerekiyor. Bunun bir yıllık name service ücreti bir Tezos. Yani beş yıllık almak istiyorsanız beş Tezos ödemeniz gerekiyor. Ek olarak da biraz işlem ücretleri için beş nokta sıfır, beş nokta iki, beş nokta bir gibi bir Tezos göndermeniz gerekiyor. Diğer bahsetmek istediğim bu da Flow ağında bulunan Find Name Service. Bu da daha yeni yeni popülerleşmeye başladı. Buna Connect Wallet dediğinizde de şuradan Blocto cüzdanınızı kullanmanız gerekiyor. Blocto cüzdana kayıt olmak için mobil uygulamasını indirip kayıt olabilirsiniz. Buraya Flow gönderebilirsiniz. Flow gönderdikten sonra stable coin olan F U S T'u sanırım beş F U S T bulunması gerekiyor. Bir yıllık domain ücreti beş dolar, yani beş F U S T. E, dilerseniz bunu iki üç yıllık, beş çarpı kaç yıllık almak istiyorsanız o şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Bu Find Name Service'in e, destekleri de, desteklediği uygulamalar da gitgide artıyor. Buradan şuradan örneğin yine Tezos'ta da kısaca göstermek istiyorum. Bakın görüyorsunuz burada burada da kısa alan adları yine pahalı olduğunu görüyoruz. Burada yine Nafi Nafi dediğimde bakın bir Tezos olduğunu görüyoruz. Ben burada kendi alan adımı aldım zaten. Şurada görüyorsunuz bağlı şekilde görünüyor. Şimdi beklediğim, hatta şurada Harmony'nin Crazy One adında da bir alan adı var. E, dilerseniz name service var. Buna da bit alabilirsiniz. bir one yirmi beş otuz cent civarında. Sonrasında iki tane beklediğim önemli alan adından bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi Ada Handle. Bunun beta satışı olmuştu. Buna katılamadım ben. Katı, tekrar açıldıktan sonra bu ada name servisinden, yani ada handle'dan da bir e, kendime alan adı almak istiyorum. Burada bu ada alanı, ada handle'ı, ada alan adı name service almak için de buradan Nami ya da Yori cüzdanları kullanmanız gerekiyor. Burada Nami cüzdanın kullanımı ile alakalı bir video hazırlamıştım. Onu da açıklama kısmına bırakıyorum. Diğer bahsetmek istediğimde A A V V Y Domains. Bu da Avalanche ağında bulunan bir e, name service olacak. Daha bununla alakalı bir satışı da yapılmadı. Hala geliştirme üzerinde. Burada bloglarını takip ediyorum. Burada bu aktifleştikten sonra bu ada ve Avalanche ağı üzerinde bulunan name servislerden e, kendi alan adımı almak istiyorum. İlerleyen videolarda buradaki videosunu bahsetmediğim Unstoppable e, Domains, Tezos Domains, Flow ağında bulunan Find Domains, Harmony, ada ve Avalanche ağlarında bulunan e, name servislerle alakalı ayrı ayrı tek tek e, videolar da hazırlayabilirim. Bu videoda kendi kullandığım ve ilerleyen zamanlarda kendi alan adlarımı almayı planladığım name servislerden bahsetmeye çalıştım. Bu videoda bahsetmediğim e, sizlerin kullandığı name servisler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.